Come on, man. Hard as a rock.
Merhaba arkadaşlar, ben Hako, Business Hako.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Bugün sizlere orta emek farm yapısında bir server tanıtacağım. Continue iki.
Hadi Arif, başlayalım.
Orta emek bir server arkadaşlar, dediğim gibi. Şöyle hızlıca başlangıcımıza bakalım. Şu şekilde geliyor arkadaşlar. Marklarımız burada. Perma olarak geliyor zaten. Burada kritik delici isabetimiz var. Güneş özütüyle ay özütümüz de var. Başlangıçta mor pot ve yeşil pot da aynı şekilde geliyor. Şöyle cesaret panelleri var. Sınırsız şekilde bineğimiz var. Metin dedektörümüz otomatik av premium arkadaşlar. iki günlük olarak veriyor size. Hemen işledik. Şöyle arkadaşlar bir tane de pet sandığımız var. Direkt sandık aç diyelim, bakalım ne çıktı. Canavar on. Max E P, delici vuruş. Diğeri ise yarı insanlara karşı. Şöyle şunu takalım arkadaşlar. Şunu buraya atalım. Başlangıç sandığımızda ne var? Kullan diyelim bakalım. Burada da arkadaşlar unicorn mührü var. Bu da canavarlara on. Saldırı değeri yetmiş beş ve bin H P veriyor. Bu da aynı şekilde kutsal koruyucu mührü. Canavarlara karşı on ve artı bin veriyor. Hemen evcil hayvanımızı çıkartalım şöyle. Şunu çıkartalım. Bunlar V C'lik. Şunu çıkartalım arkadaşlar. Yardımcı şaman olarak geliyor. İyileştirme ve yardımcı şaman geliyor. Bunları da bastık. F dokuzda bunları görüntüleyebiliyoruz. Şöyle kasabiliyoruz seviyeli. Şurada bir irade yüzüğümüz var. Bunu da takalım. Şöyle otomatik av. Bu zaten etkin. Şöyle bunu takalım. Biraz vuralım bakalım. Başlangıç hasarımız ne kadarmış. Şöyle bir tane metin bulabilirsek. Dövüş metni içeriğine bakalım arkadaşlar. Burada kavrama taşları, beceri kitapları, arındırma sandığı, efsun nesnesi birinci metinden çıkması çok güzel bir durum. Bronz yükseltme sandığı, demir gelişim sandığı arkadaşlar. Orta emek bir server dediğim gibi. Şöyle vuralım. bin üç yüz küsür. Kritiklerle bin üç yüz elli gerçekten güzel. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Yani başlangıç olarak çok güzel bir binek vermişler.
Bak bak.
Benim hoşuma gitti. Şöyle kahve envanterimiz var arkadaşlar. Bunun içerisinden neler çıkıyor bakalım. Bunun içerisinden de arttırma sandığı, efsun nesnesi, kutsama küresi, birinci metinlerden bunları vermesi çok hoş bir durum açıkçası. Bedenseli seçtik. Şöyle normal olarak geliyor arkadaşlar. Kendiniz yapıyorsunuz. Bitki torbası, bronz yükseltme sandığı. Daha demin dediğim gibi atıyor. Bir de ortak dönüşümdeki cübelere bakalım arkadaşlar. Ortak alandaki. Arkadaşlar zırh satıcımıza geldik. Burada artı dokuz itemler bulunuyor. Aslan plakaya kadar kalkanlarımı vesaire buradan artı dokuz bir şekilde temin edebilirsiniz. Zaten başlangıçta da, e, direkt olarak, e, efsunlu olarak geliyor artı dokuz. Güzel bir şey. Silah satıcısında dolunay K D P yok. Bunları düşürebiliyorsunuz. Şöyle demircimize bakalım. Buradan yükseltme penceresinde bakalım neler var. Ejderha pulu. Buradan dönüştürebiliyorsunuz. Mistik ejderha puluna. Buradan dönüşüm itemlerini craft edebiliyorsunuz arkadaşlar demircimizde. Satıcımızda ise Şöyle bakalım. Yine başlangıçta verilen itemler var. Ekstradan kızıl alev taşları buradan alabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Dönüşüm belgesi vesaire var. Hızlıca cübbelerimize bakalım. Burada biyoloğun çırağı var arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde biyolog kitabı vererek biyologlarınızı geliştirebilirsiniz. Bu da güzel bir sistem. Kavuço arkadaşlar. Buradan da ayakkabıları, ayakkabıyı bir üste atabilirsiniz. Ateş ayakkabıyı dönüştürebilirsiniz. Craft edebilirsiniz yani. Buradaki cübeden de antik kristal bilekliği, ruh kristali bilekliği vererek antik kristale dönüştürebilirsiniz. Bol dönüşümlü bir server arkadaşlar. Buradan antik kristal bilekliği, yakut bilekliğine dönüştürebilirsiniz. Şöyle hızlıca göstereyim. Grena bilekliği, V C'lik bunlar. Grena bilekliği, V C'lik arkadaşlar. Bunlar zümrüt bileklik de aynı şekilde buradan craft edebilirsiniz. Eşya tüccarına bakalım arkadaşlar. Buradan da pet maması vesaire temin edebilirsiniz. Büyülü metali de aynı şekilde. Von tüccarı arkadaşlar. Von tüccarına bakalım. Buradan da arkadaşlar Von kesisini alabilirsiniz. Kaşmir paketi de burada bulunuyor. Cevher temizleme nesnesi, kostüm süre uzatma otuz güne kadar uzatabilirsiniz. Bu gerçekten güzel bir şey. Nesneden item çekemiyorsunuz. Buradan uzatabilirsiniz. Binek süresi uzatma, ortalama efsun küresi ve beceri efsun küresi var arkadaşlar. Oranları görüyorsunuz. Çok işinize yarayacak. Hızlıca metin taşları içeriğini göstereyim arkadaşlar. Vadiden başlayalım. Zaten altıncı seviyede bakalım vadide kasılabilir miyiz? Vadiye ışınlandık arkadaşlar. Hemen gölge metninin içeriğine bakalım. Buradan da kavram taşları, kutsama kağıdı dört x, efsun sandığı, yeşil otları buradan düşüyor. Ünvan bileti, beceri kitapları, biyolog kitapları da buradan düşüyor. Aynı şekilde biyoloğunuzu hızlı bir şekilde buradan kasıp geliştirebilirsiniz. Gümüş yükseltme ve efsun nesnesi de buradan düşüyor. Gelişim sandığı da aynı şekilde. Şöyle bir metin keselim. Şöyle arkadaşlar, yani beşinci seviye olun birinci haritada. Sonra direkt vadiye gelin, rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Çünkü iç itemler dediğim gibi efsun olarak geldiği için ve hasarımız da yeterli. Hızlı bir şekilde burada level alırsınız, itemlerinizi güçlendirebilirsiniz. Şöyle K'ya bastık. Gümüş yükseltme sandığı, gümüş gelişim sandığı, beceri kitapları çok fazla atmış, güzel. Efsun sandığı, koruma taşı, bitki torbası envanterimize yollanmış arkadaşlar. Direkt buralarda zaten. Hemen ikinci artı ışınlanma diyelim. Özel haritalara bakalım. Sahra Çölü kapalıymış şu an. Bunlar açılacak arkadaşlar. Şöyle hızlıca doyum papırı göstereyim arkadaşlar. Doyum haritasını göstereyim. Katil metninin içeriğine bakalım. Buradan da aynı şekilde yeşil otları beş x şekilde atıyor. beşli şekilde atıyor. Bütün itemleri burada kırık ekipman parçası vesaire atıyor yani. Bunun da içeriği gayet güzel olmuş. Bakalım vadiden önce buraya mı gelmek mantıklı yoksa direkt vadide mi farm atmak lazım? Bence biraz vadide farm atın, dolunay falan düşürün en azından. Ee, ondan sonra buraya gelip rahatlıkla kasılabilirsiniz. Yani oyun içinde bütün ekipmanları vermişler neredeyse. Başlangıç hasarı olarak ve görünüş olarak da çok güzel. Yani orta emek bir server. Bunu da kestik arkadaşlar. Lonca itemler attı. Arkadaşlar F beş hızlı menüyü göstereyim. Ticaret camımız burada zaten direkt olarak. Buraya gelmiş zindan takip sistemi var. Bu şekilde şeytan kulesi vesaire burada yazıyor zaten. Geçiş biletlerine buradan bakıyorsunuz. Seviye sınırları vesaire hepsi yazıyor zaten.
Burada Efsun botumuz var. Etkinlik takvimi aynı şekilde buraya koymuştum. Won işlemlerini de buradan yapabilirsiniz. Otomatik bağırma sistemi var burada. Selamünaleyküm yazalım. Direkt burada zaten gösteriyor. Balık botu var arkadaşlar. Balık botumuz bile var serverda. Ortalama fiyat arkadaşlar, buraya arayacağınız nesnenin ismini giriyoruz ve ortalama fiyatını bize gösteriyor. Çok güzel. Yardımcı bir sistem. Lonca sıralamasını buradan bakabiliriz. Uzaktan buradan seçip satıcıya tıklıyoruz. Mesela buradan direkt uzaktan alışveriş yapabiliyoruz. Çevrim dışı pazar. Otomatik silsat sistemi arkadaşlar. Ünvan yönetimi burada kral oyuncuya kadar gidiyor. İstedikleri itemler burada. Zaten bunlar direkt olarak metinlerden düşüyor. Kolay bir şekilde elde edebilirsiniz. Özellikleri de burada yazıyor zaten arkadaşlar. Global rank sıralaması. Arkadaşlar server hoşuma gitti. Bir e, sizlere bossların içeriğini falan göstereyim. Buz cadısına bakalım. Böyle ejderha pençesi atıyor. Ejderha pulu küçülen kafa. Renkli inci sandığı atıyor. Şöyle bir ejderimizi çağırdık. Hemen onun da içeriğine bakalım. Buranın içerisinden de renkli inci, büyülü metal, liderin notları, baltona sanatı. Buradan da pasif skill'lerinizi geliştirebilirsiniz. Ejderha pençesi ve ejderha pulu ve mavi ejder sandığı arkadaşlar. Bunun içeriğini de birazdan göstereyim sizlere. Şöyle hızlıca sandık içeriğini göstereyim arkadaşlar. Buradan yalı çapı ayakkabıları elde edebilirsiniz. Şöhret çizmesi, altmış kırk bir seviye kaskları elde edebilirsiniz. Kem göz mücevheri. Buradan yaban domuzu mührü, kan taşı, demir kutu, pet kitabı sandığı P V P olarak geliyor düşmekte. Araştırmacının parşömeni ve araştırmacının kılavuzu da burada düşüyor. Ve ekstradan pet yumurtaları buradan elde edebilirsiniz. Şöyle mavi ölümü çağırdık arkadaşlar. Parmak kemikleri, kuzey kutusu, tanrıcının gözyaşları, pet kitabı sandığı, Lucifer sandığı atıyor. İki adet parmak kemikleri aynı şekilde. Özel event sandığı arkadaşlar P V P olarak geliyor. Dolu dolu içeriği olmuş. Şöyle arkadaşlar mavi ölüm sandık içeriği de altmış beş yetmiş beş seviye itemler atıyor. yetmiş beş seviye itemler atıyor arkadaşlar. Zehir kılıcını da buradan düşürebilirsiniz. Aynı şekilde King kılıcı vesaire de buradan düşürebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar sunucuda simya vesaire yok. Biraz da sitesini göstereyim arkadaşlar size. Hızlıca sitemize geçiş yaptık. Arkadaşlar burada biyolog süreleri vesaire yazıyor. Süresiz süresiz. Yani hepsini süresiz bir şekilde verebilirsiniz. Efsun oranlarını bu şekilde bakabilirsiniz. Siteyi de ziyaret edebilirsiniz. Bu arada Discord sunucumuzda Continue Metin ikiye ait yüz T L'lik çekiliş var. Hepinizi bekliyorum. Katılın kesinlikle. Continue Metin ikinin Discord kanalında direkt açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. N P C'leri gösterdim zaten. Şöyle arkadaşlar dönüşümler de Mistik Dolunay'a kadar çıkıyor. Dolunay'dan Mistik Dolunay'a gidebiliyor. Siyah çelik, mavi çelik aynı şekilde.
Direkt dönüşümler aktif. Oyunda başlangıç eşyaları. Daha demin gösterdiğim videoda. Şöyle arkadaşlar, Sura başlangıç işlemleri, şaman, bunları geçtik. Baronesini, Şeytan Kulesi aynı şekilde. Kristal Oda, Şeytan Katapongu, Baransetio, bunların içeriğini gösterdim. Ve e, yirmi Eylül saat dokuzda açılıyor arkadaşlar. Kayıtlar şu anda aktif. İndirmeler de yarın aktif olur. Video yüklendikten sonra kesinlikle hepinizi bekliyoruz. Arkadaşlar abone olursanız çok mutlu olurum. Like, yorum dahil olsa, yani nokta dahil olsa yorum yapmanızı beklerim. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.